Burada dikkat ederseniz Allah diyor ki orada kullarımızdan bir kul buldular ki ateynahu rahmeten min indina, biz ona katımızdan bir rahmet verdik. Ve allemnahu min ledunna ilma, bir de ona yine yanımızdan, katımızdan bir ilim verdik. Buradaki ledünni ilme kafayı takan kimileri bu ayetlere yanlış anlamlar vermişler. Şöyle demeye çalışmışlar. Efendim işte Hızır Aleyhisselam'a vasıtasız bir bilgi, yani ledün bilgisi verildi. Direkt Allah'tan gelen bir bilgiydi ledün bilgisi. Halbuki Musa Aleyhisselam'a vasıtalı bir bilgi verildi. Yani vahiy Cebrail vasıtasıyla gelen bir bilgiydi Musa Aleyhisselam'a gelen. Ama Hızır Aleyhisselam'a verilen ledün bilgisiydi. Yani vasıtasız, direkt Allah'tan ulaştırılan bir bilgiydi. Dolayısıyla dün de bugün de kimi evliyaullah denen zatlara direkt verilen bilgi, ledün bilgisi, peygamberlere verilen vasıtalı, Cebrail vasıtasıyla verilen bilgiden üstündür. Dolayısıyla evliyaullah denen zatlar peygamberlerden daha üstündür. Onlara verilen bilgiler peygamberlere verilen bilgilerden daha üstündür gibi sapıkça bir iddiayı dün de bugün de savunanlar çıkmış. Buna kafayı takanlar çıkmış. Bakın ben bu konuda sözlerimi surenin yani kıssanın sonuna bırakacağım ama sadece bir iki açıklama cümlesi kurayım. Ondan sonra kıssaya devam edip kıssanın sonunda bu konuda bir açıklama yapayım. Bakın surenin önceki ayetlerinde iki defa ledün kelimesi geçti. لِيُنْذِرَ بَأْسًا شَد۪يدًا مِنْ لَدُنْهُ dedi Allah. Allah bu kitabı niçin indirdiğini anlatıyordu o bölümde. Şöyle diyordu. Allah katından bir baskınla, katından bir azapla yeryüzündeki insanları uyarmak için bu kitabı indirdik buyurmuştu. Bakın ledün kelimesi orada da geçti. Yani azap Allah'tandır. Yine Kehf suresinde Ashab-ı Kehf kıssasında da aynı kelime bir daha geçti. İz eveyna ilel fit iz eveyna ilel kehfi, o Ashab-ı Kehf isimli gençler mağaraya sığındıkları zaman şöyle demişlerdi. Rabbena atina min ledünke rahmeten. Bakın orada ledün kelimesi bir daha geçti. Ne diyor gençler? Ya Rabbi bize katından bir rahmet gönder. Rahmet de Allah'tan, azap da Allah'tan, İlim de Allah'tan, hayat da Allah'tan, ölüm de Allah'tan, akıl da Allah'tan, bilgi de Allah'tan, su da Allah'tan, insan da Allah'tan, mal da, mülk de, her şey Allah'tan. Yani Allah'tan olmayan bir şey var mı? Söyleyin Allah aşkına, hangi peygamber ilmini Allah'tan almamış? Hangi peygamber vahyi Allah'tan almamış? Hangimiz şu anda akıllarımızı Allah'tan almadık? Hangimiz şu anda elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı Allah'tan almadık? Allah kaynaklı olmayan bir şey var mı? İşte burada anlatılan konu her bir şeyin Allah'tan gelmiş olmasıdır. Değilse efendim vahiy bilgisi vasıtalı bir bilgidir. Ledün bilgisi, o bilgi ayrı bir bilgidir, direkt Allah'tandır gibi bir anlayış son derece yanlış bir anlayıştır, sapık bir anlayıştır. Biz onu baştan sona reddediyoruz.